Nasıl olmuş o iş?
Doğan Esra'yı yemeğe götürmek istemiş. Bir gün önce tanışmışlar. Esra da Doğan'a yaklaşma fırsatını kaçırmamak için kabul etmiş. Ama çocuğunun babası çıkıp gelmiş. Ela ile ilgili sorun çıkarmış. Esra yemeğe gidemeyince ilk günden Doğan'ı elden kaçırmamak için Sare gitmiş.
Bu kıza çok dikkat et Altay.
Niye öyle söyledin ki?
Sözümü dinle işte. Doğan'a yakın ol, çok işimize yarar tabii. Ama kıza fazla yaklaşma.
Hele bir söyle. Benim göremediğim bir şey mi gördün?
Aksine eğer ona bir adım daha yaklaşırsan, iyice yakından bakarsan, onda kimsenin görmediği, göremeyeceği sana özel bir şey görmenden korkarım.
Görürsem ne olur?
Aşık olursun evlat.
Doğan'ın teklifine hayır mı diyeyim yani?
Ah, bak, aşkın adı bile kafanı karıştırdı. Kendisi gelse demek Mecnun'a döneceksin.
Senelerce kalbini aşka aç diyen sen değil miydin?
Kuru yaprak gibi savrulurken lazımdı sana aşk. Hayatına mana gelsin diye. O zaman dinlemedin. Şimdi yedi başlı ejderhanın boynunu vurmak için yola koyuldun. Aşıkla maşukla uğraşamam ben.
Kızma ihtiyar. Ortada fol yok, yumurta yok.
Aa, işte tam böyle olur. Ne olduğunu bile anlamazsın. Kucağına civcivi bırakıverirler. Sen o treni kaçırdın. Sana aşk yasak. Bunu da taş kafana sok.
Tamam, daha ne bağırıyorsun anladık. Sare'ye uzak, Doğan'a yakın duruyoruz. Öyle mi?
Bak, Saraka'ya alınacak tarafı yok bu meselenin evlat. Yolun bundan sonrasını beraber yürüyeceğiz dedik. Adımımı sana göre atacağım. Beni yarı yolda bırakacak mısın yoksa sonuna kadar var mısın? İyi düşün, öyle gel.
Daha ne kadar tutacaksın beni burada?
Bu gece son.
Beni bırakacağına söz verirsen dosyaların yerini söylerim sana. Onun dışında da zaten bildiğim her şeyi anlattım sana.
kırk yıl hazırlık yaptık. Panik yapıp milleti ayaklandırmasak, sakince gece üçü beklesek, plandaki gibi on altı Temmuz sabahı başka bir ülkede uyanacaktınız. Bu ülkeyi biz yönetecektik. Ama millet izin vermedi.
Ya böyledir işte. Keskin feraset keramete kıç attırır.
Öyleymiş. Şimdi bu köhne kulübede sorguladığın bu adamla iki çift laf edebilmek için bir ay öncesinden randevu alman gerekecekti. Biz başarısız olunca devre dışı kaldık. Şimdi yeni bir sistem çalışmaya başladı.
Sen içinde değil misin yeni sistemin?
Deşifre olduk. Bizi istemezler.
Aa, senin gibi iş bitirici bir hain çok işlerine yarardı. Yazık etmişler.
Eskiler kimsenin umrunda değil. Fettah Dahhak'ı bile dinlemez bunlar. Ortada bir miras var. Büyük bir miras. Milyonlar, milyarlar mevzu bahis. Belki kırk yıl daha sürecek yeni bir paralel yapı devreye girdi.
Ne biliyorsun bunların yapısı hakkında?
Bizimkinden farklılar. Bizim için üsttekiler çok değerliydi. Bunlar da üstten aşağı bir sistem. Alttakiler üsttekilerin kim olduğunu tanımaz bilmez. Muhtemelen beni elinden aldığınız adamlar da en alt sokak başları. Ben de hiçbirini tanımam bilmem.
Üç beş senede hazırlanacak bir tezgah değil bu. Öncesi vardır. Senin nasıl haberin olmaz?
Biz başarısız olursak devreye girecek bir yedek paraşüt muhakkak olmalıydı. Farkına vardım, anladım ama bizi hep uzak tuttular.
Ne zamandır biliyorsun bunları?
On yıldır, iki bin on ikiden beri farkındayım böyle bir yapının olduğunu.
iki bin on iki.